Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Royal Pass galiba Pass Royale sonuncu kutusunu açacağız. Hemen arkadaşlar bildiğiniz gibi Supercell'in tüm oyunlarında içerik üreticisi var. Hemen buraya da landimiz yazılı. Evet arkadaşlar. Bu sandığın adını bilmiyorum ama destansı veriyormuş. Öfke. Evet arkadaşlar, atıcı verdi. Son olarak altı tane prens. altı tane prens çok iyi oldu. Prensimizi dokuz yapabiliriz yakın zamanda. Öfke de açıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.